Amacım zarar vermek değildi. Bir daha böyle bir şey yapmam. Beni serbest bırak, bir gün sana yardım edebilirim." Aslan kahkahalarla gülmüş. "Sen mi bana yardım edeceksin? Koca ormanın kralı benim. Sense bir lokmalık bile değilsin." Ama sonra keyfi yerinde olduğu için fareyi öldürmemeye karar vermiş. Onu pençesinin altından dikkatlice bırakmış ve "Hadi git bakalım. Ama bir daha yeleme yaklaşma." Fare sevinçle zıplayarak ormanın derinliklerine kaçmış. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Bir sabah aslan av için ormanın daha önce hiç gitmediği derinliklerine doğru yürümüş. Ağaçlar sık, dallar kalın, kökler toprağın üstünde kıvrım kıvrım ilerliyormuş. Bir anda aslan ayağını bir ağaca takmış ve dengesini kaybedip yere düşmüş. Tam kalkacakken ne olduğunu anlayamadan